Berisha ve Serdar Dursun'dan beklediği verimi alamayan Fenerbahçe, eski forveti Vedat Muriqi yeniden gündemine aldı. Sarı lacivertli yönetimin ara transferde Lazio'ya teklif yapacağı kaydedildi. Sabah'ın haberine göre, Lazio'da İtalyan milli takımı golcüsü Immobile'nin performansı nedeniyle, ikinci planda kalan Kosovalı forvetin de teknik direktör Sarri'nin desteğine rağmen ayrılığı kafasına koyduğu öğrenildi. 27 yaşındaki golcünün ilk tercihinin eski takımı Fenerbahçe olduğu, ailesinin de tekrar İstanbul'da yaşamayı çok istediği belirtildi. Sarı lacivertlilerin devre arasında Vedat Muriqi için İtalyan kulübüne kiralama teklifinde bulunacağı gelen bilgiler arasında. Kanarya, 2019 yaz transfer döneminde Çaykur Rizespor'dan kadrosuna kattığı Vedat'ı bir sezon sonra Lazio'ya 18,5 milyon euro bonservis bedeliyle satmıştı. Sarı lacivertli oyuncular, bir hafta içerisinde iki zıt tecrübe yaşadı. 3-1'lik Trabzon yenilgisi sonrası binlerce taraftarın gece yarısında takımı havalimanında karşılayıp destek vermesi, futbolcuları fazlasıyla etkilemişti. Ancak iyi oynanmasına rağmen kaybedilen Alanya mücadelesi sonrası taraftarın bu kez sert yüzüyle karşılaştılar. Tribünlerin hem kendilerine hem de yönetim ve Pereira'ya olan sert tepkisi, moralleri alt üst etti. Kritik Konya maçı öncesi takımı yeniden ayağa kaldırmak için hem Vitor Pereira hem de tecrübeli oyuncular kolları sıvadı. Portekizli teknik adam, konuşma üstüne konuşma yapıyor, henüz ligin çok başında olduklarının altını çiziyor. Pereira ayrıca yenilgiye rağmen oynanan oyundan duyduğu memnuniyeti her fırsatta öğrencilerine anlatıyor. Ve son olarak, Fenerbahçe'nin dünyaca ünlü yıldızı, özellikle son haftalarda performansıyla değil, saha kenarında yaptıklarıyla gündeme geldi. Kasımpaşa karşısında oyuna alınmayınca yeleğini Pereira'nın önüne atan Mesut, Antwerp mücadelesinde ise oyundan alınınca su şişelerini tekmeledi. Tecrübeli oyuncu, artık bu olayları arkasında bırakıp yeniden saha içinde yaptıklarıyla konuşulmak istiyor. Mesut Özil, cumartesi günü Konyaspor ile deplasmanda oynanacak maç öncesinde de taraftarlara umut dolu mesajlar gönderdi. Yıldız orta saha oyuncusu, son haftalarda 12. adamı üzdüklerini belirterek, yeniden onları mutlu etmek bizim elimizde, bunun farkındayız. Konyaspor maçı ile birlikte büyük bir çıkış yapacağımıza inanıyoruz. Henüz ligin çok başındayız, asla pes etmeye niyetimiz yok. Şampiyonluk için verdiğimiz savaşı sonuna kadar devam ettirip, sezon sonunda ipi göğüsleyen takım olacağız ifadelerini kullandı.